Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Azur Yayıncılığı'nın hazırlamış olduğu Bee Smart 5-6 yaş görsel ve işitsel dikkat setinin incelemesini yapacağız. Eğitim setimizin içerisinde neler var? Kısaca bunlara geçmek istiyorum. Eğitim setimiz 1 adet kontrol panelinden ve 10 adet kitapçıktan oluşmakta. Eğitim setimizin kazanımları aritmetik beceri, benzerlik ve farklılık, ayırt edebilme, dikkat yoğunluğu ve konsantrasyonu belirli bir nokta üzerinde toplama, düşünme becerisi, el-göz koordinasyonu, eşleştirme ve tamamlama, etkili iletişim, görsel hafıza, hızlı refleks ve işitsel becerilerin bir arada toplanması arkadaşlar. Şimdi kutumuzun içerisindeki kitapçıklara geçmek istiyorum. Birinci kitapçığımız bağlantı kurma. Her kitapçığın arkasında kitapçıkların bölümlerine göre kazanımları bulunmakta. Mesela bu kitapçığımız bağlantı kurma. Bu kitapçığımızın kazanımları parça bütün ilişkisi, sınıflandırma sıralama, eşleştirme tamamlama, yorumlama becerisi ve düşünme becerisi arkadaşlar. İkinci kitapçığımız ise konsantrasyon kitapçığımız. Dikkat ve konsantrasyon bir kitapçığı arkadaşlar. Bu kitapçığımızın kazanımları neler? Benzerlik ve farklılıkları ayırt edebilme, dikkat yoğunluğu ve konsantrasyon. Burada el-göz koordinasyonu da devreye girmekte. Hız, refleks, parça bütün ilişkisi ve eşleştirme tamamlama. İkinci kitapçığımız bu şekildeydi. Üçüncü kitapçığımız dikkat, konsantrasyon ve iki kitapçığı. Dikkat, konsantrasyon iki kitapçığımızın kazanımları, benzerlik ve farklılıkları ayırt edebilme, dikkat yoğunluğu ve konsantrasyon, el-göz koordinasyonu, hız, refleks, parça bütün ilişkisi ve eşleştirme. Bu kitapçıklar arkadaşlar sırasıyla yapılması gerekmekte. Birinci kitapçık, ikinci kitapçık olduğu için bunların kazanımları aynı arkadaşlar. Şimdi dördüncü kitapçığımıza geçiyoruz. Dördüncü kitapçığımız görsel algı bir kitapçığı. Bu kitapçığımızın kazanımları ise dikkat yoğunluğu ve konsantrasyon, el-göz koordinasyonu, görsel hafıza, sıralama ve sınıflama, parça bütün ilişkisi, benzerlik ve farklılıkları ayırt edebilme, eşleştirme ve tamamlama. Yine ikinci kitapçığımız arkadaşlar. Bu da yine aynısı. Görsel algı kitabı 2. Bunun da yine kazanımları aynı arkadaşlar. Bunlar sırasıyla gidiyor. Buradaki arkadaşlar harfler ve sayılar kitapçığımız bulunmakta. Burada harfleri ve sayıları öğreneceğiz. Burada sözel beceri, görsel hafıza, el-göz koordinasyonu, dikkat yoğunluğu ve konsantrasyon, aritmetik beceriler devreye girecek. İşitsel algımızı geliştiren bir eğitim seti olduğu için işitsel algı bir kitapçığımız bulunmakta. İşitsel algı iki kitapçığımız. Bunların yine kazanımları aynı. Kısaca sizlere bahsedeyim. Etkili iletişim, sözel beceri, işitsel ayrımlaştırma, kısa süreli işitsel hafıza, mantık yürütme ve analitik düşünme, düşünme becerilerini geliştirmekte.
8. kitapçığımız arkadaşlar mantık yürütme kitapçığımız. Bu kitapçığın kazanımları mantık yürütme ve analitik düşünme, yorumlama becerisi, el-göz koordinasyonu, düşünme becerisi, dikkat yoğunluğu ve konsantrasyon, problem çözme becerilerimizi geliştirmekte. 9. kitapçığımız arkadaşlar matematik becerilerini geliştirdiğimiz bir kitapçığımız. Burada aritmetik beceriler, problem çözme, el-göz koordinasyonu, dikkat yoğunluğu ve konsantrasyon, düşünme becerisi, sınıflama ve sıralama kazanımlarımız mevcut. Buradaki kitapçığımız ise arkadaşlar son kitapçığımız işitsel algı soru kitapçığı olacak arkadaşlar. Bu kitapçığımız ne işe yarayacak ondan bahsedeyim. Burada 7 ve 8. kitapçığımız işitsel algı 1, işitsel algı 2 kitapçığını yaparken kullanmanız gereken kitapçık olarak bu kitapçığı kullanacaksınız arkadaşlar. Bunların da detaylı videolarını çekeceğim sizlerin daha rahat anlayabilmeniz adına. Şimdi ben sizlere bir tane oynanış göstermek istiyorum ve kontrol kutumuzu göstermek istiyorum. Kontrol kutumuz bu şekilde arkadaşlar. 1'den 12'ye kadar taşlarımız bulunmakta. Taşlarımızı oyunun ilk başında üst kısma taşıyacağız. Bütün taşlarımızı şu şekilde taşıdıktan sonra da birinci kitapçıktan sizlere bir tane örnek göstereceğim ve her kitapçığın ayrı ayrı incelemesini de gerçekleştireceğim. Taşlarımızı bu şekilde yukarıya alıyoruz arkadaşlar. Bağlantı kurma bir kitapçığımızı, yani birinci kitapçığımızı önüme alıyorum. Kitapçığımızı şu şekilde önüme açtım. Birinci kitapçığımız arkadaşlar bağlantı kurma kitapçığımız. İlk sayfamızda ilişkili olanı bulalım bölümümüz bulunmakta. Taşlarımızın hepsini üst tarafa geçiriyoruz. 1'den 12'ye kadar sayılarımız burada bulunmakta. Karelerin içerisinde üst kısımlarda yine bal peteği şeklinde numaralarımız bulunmakta. Burada yapmanız gereken sizden kitapçının istemiş olduğu şu arkadaşlar. Burada diyor ki 1 numaralı taşı alalım. 1 numaralı taşı aldık. Yan taraftan arkadaşlar bakıyoruz. Meyvelerle buradan eşleştirebileceğimiz ne var? Eşleştirebileceğimiz armut var. Burada ne gösteriyor? 5 sayısı gösteriyor. Bu demek oluyor ki 1 numarasını al, 5 numarasını üzerine koy. Koyuyoruz. 2 numaralı taşımızı aldık arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Burada ise testere, çekiç ve çivimiz var. Bunlardan hangisiyle örtüşüyor arkadaşlar? Penseyle örtüşüyor. Pensemiz kaç numarada? 7 numarada. 2 numaralı taşı alıyoruz. 7 numaranın üzerine kapatıyoruz. 3 numarayı aldık. Çorap, terlik ve ayakkabımız var. Bunlardan hangisiyle örtüşüyor? Çizmelerle örtüşüyor. 4 numarada göstermiş. 3 numaralı taşımızı alıyoruz. 4 numaranın üzerini kapatıyoruz. 4 numaralı taşımızda arkadaşlar top, şişme deniz simidi ve ayıcık var. Yan taraftakilerden hangisiyle örtüşüyor? 2 numaradaki bebekle taşımızı alıyoruz. 2 numaranın üzerine kapatıyoruz. 5 numarada ise arkadaşlar hayvanları görüyoruz. Ve bu hayvanların hepsi kanatlı hayvanlar. Yan tarafa bakıyoruz. Kanatlı bir hayvan arıyoruz. Burada ne var? Leylek var. 10 numarada göstermiş. 5 numara taşımızı alıyoruz ve 10 numaranın üzerini kapatıyoruz. 6 numarada arkadaşlar Fırın, bulaşık makinesi ve ocak bulunmakta. Yani bunların hepsi elektronik aletler. Yan tarafa bakıyoruz. Bunlarla örtüşen hangi cisim var ya da hangi nesnemiz bulunmakta. Baktığımız zaman buzdolabını görüyoruz. 11 numarada 6 numaralı taşımızı alıyoruz. 11'in üzerini kapatıyoruz. 7 numaralı taşımızı aldık arkadaşlar. Burada kepçe, kaşık ve bıçak bulunmakta. Yan tarafa bakıyorum. Mutfak araç gereçlerine uygun. Bu araç gereçlere uygun olarak ne bulunmakta? Çatalımız var. 9 numarayla gösterilmiş. 7 numaralı taşımızla 9 numaralı taşımızı alanımızı kapatıyoruz. 8 numarayı aldık arkadaşlar. Kalem tıraş, kalem, silgi. Yani bize diyor ki kırtasiye araç ve gereçlerinden bir tanesi yan tarafta varsa onu seç. Bakıyoruz arkadaşlar, burada cetvelimiz var. 12 numaralı taşımız, 8 numaralı taşımızı 12 numaranın üzerine koyuyoruz. 9 numaralı taşımızı aldık arkadaşlar. Burada cep telefonu, bilgisayar ve radyomuz bulunmakta. Yan tarafa baktığımızda bir elektronik alet bizden istiyor. Burada ne var? 8 numarada yine bir masaüstü bilgisayar var. 9 numarayı alıyoruz. 8 numaralı taşımızın alanımızın üzerine kapatıyoruz. 10 numaralı taşımızı aldık arkadaşlar. Burada ne var? Diş fırçası, tarak ve sabun var. Yani kişisel araç ve gereçlerimiz bulunmakta. Hangisiyle yan taraftan örtüşüyor arkadaşlar? Tabii ki de tırnak makasıyla 10 numaralı taşımızı alıyoruz. 6 numaralı bölgeye koyuyoruz. 11 numarada arkadaşlar boya, palet ve fırçamız bulunmakta. Hangisiyle ilişkilendirebiliriz? Tabii ki de tuvalle ilişkilendirebiliriz. 11 numaralı taşımızı alıyoruz. 3 numaraya koyuyoruz. Son olarak arkadaşlar 12 numarada masa, sandalye ve koltuk bulunmakta. Yani arkadaşlar burada bizden istenen bir ev aleti, yani yatabileceğimiz ya da oturabileceğimiz koltuk gibi bir cisim de olabilir. Burada ne var? 1 numarada yatak bulunmakta. 12 numarayı alıyoruz. Üzerine yerleştiriyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle kontrol kutumuzu kapatıyoruz. Ters çeviriyoruz. Tekrardan açıyoruz. Tekrardan açtığımızda şurada görmüş olduğunuz desenin aynısını kontrol panelinde oluşturabildiyseniz doğru yaptınız demektir.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekildeydi. Eğer sizler de oyunumuzu almak istiyorsanız Mucit Çocuklar sayfasından oyunumuzu temin edebilirsiniz. Eğer videomuzu ve oyunu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.